Ama fazlası Ve bugün yağmur risk daha fazla.
Kucum. Hmm.
Bence bu yağmurda
Gel gel azıcık bir yürü bakayım. Bir yürü de görsünler seni.
Pisti tarihte 7 dakikanın altında bitiren tek kişi benim. Yani bugün
Yürü yürü. Yürü. Yürü de görsün.
Pekala.
Senin yürüdüğünü görsünler. Ayaklandığını görsünler kuşu. Ne oldu, yoruldun mu? Yoruldun mu fıstık?
Yarışın iptali yönünde oy verenler.
<laughs> Bak bak. Kendini sevdiriyor. Kendini sevdirdim böyle göbüş açar bu kediler.
Yarışın yapılmasına oy verenler.
Hı. Hı.
Yarış yapılacak.
Seviyorum işte, seviyorum. Severim ben seni. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı.
Eğer insanlar seni severse arada bir faydaları dokunur.